Da bilemiyorum.
Kadına şiddet uygulamış adamı serbest mi bırakmışlar?
Şiddet şöyle, evlendikten sonra evlilik süresinde olmuş, arkadaşlarının beyanı bu.
İnsanlar öyle söyledi diye, insanların söylediği gibi değil ya. Bunlar doktor raporuyla bilmem neyle tespit edilmeli. İnsanların sözleriyle değil yani. Burada Muz Cumhuriyeti değil. Kadınların da bir sürüsünün ne filmler çevirdiğini biliyoruz yani.
Yani bilemiyorum, o aracın kime ait olduğu yazılmamış.
Geç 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 Allah aşkına. İftira da olabilir ya. Bir sürü kadın var böyle. Şeytana pabucu ters giydirecek.
Evet efendim, devam edelim. Ya sadece kadınlar üzerinde yoğunlaşıyorsunuz da yani sadece kadınlar değil erkekler de ne yazık ki kadın erkek ayrımı yapmamak gerekiyor.
Canlı yayındayım kızım, çıkınca arayayım. Anladın mı?
Erkekler de kadınları delirtiyor. Psikolojisini bozan da erkekler oluyor. Sonra da kadın delirdi, psikolojisi bozuldu. Bunun bir nedenlerini araştırın derim. Tamam mı? O daha bir yıllık olan bir kadının psikolojisi neden bozuk?
Dün ben var ya, dün 70 yaşında bir yaşlı kadının 76-77 yaşındaki herifini sopalarla kafasını gözünü kırdığını izledim.
Gençliğinde atamadığı sopaların hıncını çıkarmıştır işte.
Ya bak hemen yaptığı lafı yapıştırdı.
Belki eline falan bir fırsat geçmiştir demiştir.
Tabii erkek kadın erkek olunca böyle yani.
Şimdi efendim,
Hep erkek suçlu, hep erkek dayak yiyecek, hep.
ya şimdi Kerim Bey bakın, insanın birlikte yaşadığı ortam psikolojisini yansıtır.
Sanki siz hiç hak etmiyorsunuz yani.
Bakın bu insanın anatomisinde, psikolojide yazar. Siz nerede büyüdüyseniz, o ortamdan çıkıp hangi kültürel ortama geçtiyseniz, orada kimlerle diyalogdaysanız, iş arkadaşlarınız, eşiniz, çocuklarınız, çocuklarınızın hayatı, bunların hepsi birer psikolojinizde bir etkendir.
Beni hiçbir şey etkilemez.
Beyin öyle bir çalışıyor ki, o sizsiniz.
Beni hiçbir şey etkilemez. Benim hiç umurumda değil.
Bakın ben genel konuşuyorum, doğrudur.
Kim ne yaparsa yapsın.
Ama şimdi burada kadın bir yıllık evli. Ben eşinin savunmasını da çok doğru bulmadım. İşte uyku nedeniyle psikolojik problemler yaşıyordu, uyuyamıyordu. Şimdi efendim söylesene orada kadının ne sorunu vardı? Sen bir yıllık evlisin. Ne oldu bu kadına? Ne yaptın da bu kadın delirdi? Bence bunun üzerinde sorgulanmasını dilerim yani.
Daha cicim aylarındasın. Ne çabuk kadınla takıştın he?
Bir yılda ne oldu? İşte onu diyorum. Bir yıllık bir evli insan. Madem bu kız psikolojisi bozuktu, tedavi ettirseydin. Bir de böyle uyku problemi olan, psikolojisi bozuk olan bir kadınla evlilik için 3 kez düşünülür. Hani orada demişsiniz ya. Hani bir yıllık evlisin sen. Şimdi bu kadının bu psikolojisi nasıl bozuldu? Hani suçlamak istemiyorum ama biraz o beraber yaşadığı insanı sorgulamak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü kadını delirten ya kocasıdır ya patronudur. Yani bu böyledir. İş ortamında patronudur, evde de eşidir efendim.
<laughs> Ya yürü git Allah aşkına. Saçmalıyor bu ya. Ya kocasıdır ya patronudur.
Yani bir kadın niye delirir?
Ya yürü git.
Çocukları delirtmez.
<laughs> Ya yürü git Allah aşkına.
Çocukları ne yaparsa yapsın baş tacıdır. Annelik öyle bir şey. Şimdi kadınları bana anlatmayın.
Ya tabii tabii.
Bakın yani o yüzden yorum yapıyorum.
Abla sen okusana hadi sen. Yine çenen açıldı hadi.
Siz diyorsunuz ya yorumları arada sen de renk kat diye.
İyi hadi bakalım.
Tabii böyle konuşunca çok hoşunuza gitmiyor, değil mi?
Kadın erkek kadın erkek olunca.
Peki efendim, yani gerçekten Allah rahmet eylesin. Biz de tabii ihtimaller konusunda fikir yürütmeye çalışıyoruz.
Hadi hadi.
Ama ya ben niye konuşurken hadi hadi diyorsunuz? Ben söyleyeceğimi unutuyorum.
Allah Allah.
Ben siz konuşurken niye hadi hadi demiyorum acaba? Ben de öyle söyleyeceğim bundan sonra Kerim Bey size, tamam, bundan sonra öyle yapacağım.